Mavka ile TikTok yorumları part yok. Nazara inanmayan Allah'ın huzuruna bir gün herkes hesap verecektir. Kötü yorumlarla alakası yoktur ve köylü milletin efendisidir. M. Kemal Atatürk. Daha önce hiçbir yoruma bu kadar çok gülmemiştim. Öncelikle kimseye hesap vermek gibi bir sorumluluğum yok. Ayrıca köylü milletin yüz karasıdır. Ve hamile olup olmadığını sana sormamızı istedi. Peki hamile misin ve kaç aylık? Hamile mi? Ben mi? Ben senin anan gibi üremiyorum. Ben biraz daha cool takılıyorum. Niye kızı kötülüyorsunuz? Belki sizi güldürmeye çalışıyor. Ah, bir dakika, ciddi misin sen? Sizi güldürmeye uğraşmam için bir sebep söyle. Ben yalnızca sizi depresyona sokmaya çalışıyorum. Ah, neyse, sıkıldım sizden artık. Bye bye.